Bir hekim ve insan hakları savunucusu olarak ömrünü halkın sağlığını korumaya ve insan hakları ihlalleriyle mücadeleye adayan Türkiye'nin bu konularda kilometre taşlarından birisi olan bilim insanı Doktor Şebnem Korur Fincancı asla yalnız değildir. Medyaya yansıyan kimyasal silah iddiaları hakkında mikrofon uzatılacak ilk isim elbette ki o ülkenin hekim meslek örgütüdür. Doktor Şebnem Korur Fincancı bir hekim olarak mesleki açıdan değerlendirmiş, kimyasal silah kullanıldığı iddiası varsa ve buna bağlı ölümler meydana gelmiş ise bununla ilgili olarak Minnesota protokolüne göre etkili bir şekilde soruşturma yapılması gerektiğini belirtmiştir. Bu uluslararası hukuka aykırılık iddiaları ancak etkin ve bağımsız soruşturma yoluyla açıklığa kavuşturulabilecek iken iktidar araştırmanın yapılmasını talep etmek yerine Şebnem Korur Fincancı nezdinde bilimi, hekimlik bilirkişiliğini hedef almıştır. Bazı siyasiler tarafından hedef haline getirilmesine rağmen yurt dışından dönerek ifade vermeye gidecek iken şafak baskınıyla gözaltına alınması kabul edilemez. Doktor Şebnem Korur Fincancı nezdinde TTB yönetimine de tehditler sürmektedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bahsettiği yeni düzenleme yapma söylemi TTB ile diğer muhalif meslek örgütlerinin varlığına tehdit teşkil etmektedir. Bu bağlamda Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınması, tutuklanması ve Türk Tabipler Birliği üyelerinin görevden uzaklaştırmakla tehdit edilmesi kesinlikle kabul edilemez. Halk sağlığını savunmak, savaşa karşı olmak, bilimin gerçekliğinde yapılması gerekenleri söylemek suç değildir.